10. dosya ve 10 tane dosya var geride. Ben bu dosyaları götürürken kendi infazımı kendi elimle verdim. Koskoca dünyada yapayalnızdım 30 yıldır. Bugün de yapayalnızım. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadıkları gibi Müslümanlar ferasetlidir, zekidir, akıllıdır. Ben kendi şahsi olarak bir dosya versem beni ortadan kaldırıp olaylar örtbas edilecek. Ama bütün dosyalar bütün Türk milleti adına verildi. Bu bayrak bana mı ait sadece? Alanya'da bayrakları kırdılar. Şehitlerin anısına firmayı dağıttılar. Bütün Türk milletinin namusu şerefini ayaklar altına aldılar. 15 Temmuz olaylarında bu vatanın evlatları tek benim canım mı? Hepimizin canı değil mi şehitlerimiz? 15 Temmuz. Muhsin Yazıcıoğlu, o kadar baba yiğitler, paşalarımız, generallerimiz hepsi bizim canlar değil miydi? Onlar bizim için şehit olmadı mı? Benim şahsi dosyalarım değil ki. Bütün Türk milletine ait olduğu için herkes gidip yanında bir avukat şahsi olarak dilekçeyi verip dilekçelerin 10 tanesini dahi alabilir. Bana bir şey olursa zaten ben giderek kendi infazımı verdim. Bana diyorlar baksana arkana, kim var arkanda? Ben buraya insanlar için gelmiyorum ki. İnsanlara baksan zaten bir şey yapamazsın. Ben Allah için geldim. Bir can varsa kurban olsun. Yıllardan beri bu değil miydi? Yani ben infazımı verdim. Şahsi dosyalar değildir. Kim ki bu ülkeyi gerçekte seviyorsa, kim ki bu vatanı seviyorsa, kim bu bayrağı gerçekten seviyorsa, sözde değil özde, gidin oradan istediğiniz dosyaları alabilirsiniz. Burada adı vatansever olduğunu söyleyen bu ülkü ocaklarından geldiler. Bu dosyaları götürüp bu ülkeye darbe vuracak olan FETÖ'cülere, PKK'lılara, diğer şahıslara verdiler. Beni de tezgaha düşürüp linç etmek istediler. Bir cahillik ettim. Vatansever birine acilen ulaştırayım. O bütün Türk milletinin başını çeker gelir. Hep birlikte bütün dosyaları alır, kamuoyuyla paylaşırlar. Muhsin Yazıcıoğlu'na son mitingi tamamlanmış olur diyerekten.